Selamlar Bathmate Türkiye'den. Ee, görüyorsunuz burada Hydroxtreme modellerimiz var. Böyle kısa bir video çekmek istiyorum. Türkiye marka sahibi ve resmi satış merkezi olarak web sitelerimizden ayrıntılı bilgiler alabilirsiniz. WhatsApp hattımız burada. Web sitelerimizden de WhatsApp linkine tıkladığınızda pratik bir şekilde bizimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Biz kargoları bu şekilde gönderiyoruz. Dolayısıyla da herhangi bir Bathmate, Sex Shop gibi veya başka bir ibare yok. Bunlar bizim marka belgelerimiz. İletişim sayfasında zaten bütün belgelerimizi biz paylaşıyoruz. Ee, iki bin on üçten tescil ettirmiştik bunu. Ee, tabii on yıl geçtiği için yeniledik. Ee, iki bin otuz üç yılına kadar markamız devam ediyor. Bu bizim referans mektubumuz. Burada İngilizce, gördüğünüz gibi İngilizce ve Türkçe olarak marka yöneticisi tarafından e, imzalanmış bize referans mektubu e, gelmiştir. E, burada biz hem e, orijinal ürün sattığımızla ilgili e, bir bilgi paylaşmak hem de ürün İngiliz malı D X Products'a ait ve web sitelerimiz e, ve firma isimlerimiz geçiyor. iki bin on bir yılından beri de biz e, Türkiye'de ve dünyanın her yerine satış yapıyoruz. Burada D X Products olayını şöyle göstereyim. Burada D X Products yani üretici firmayı görüyorsunuz. Ürün Made in U K yani İngiliz malıdır. U K United Kingdom anlamına geliyor. Görüyorsunuz Haziran ayında üretilmiş bir ürün. Şu an biz Aralık ayının birinci günündeyiz. Ee, şöyle kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi bu yedi numaralı modelimiz standart boy oluyor. Hydro yedi modeli var. Hydromax yedi modeli var ve Hydroxtreme serisi olarak da yedi modeli standart boy. yedi numaralı bo-, bo-, modellerin hepsi aynı boyda ve çaptadır. Bu diğer modeller için de geçerli. Hydromax dokuz modeli ve bu Hydroxtreme modeli dokuz ve Hydromax dokuz aynı ölçülere sahiptir. Tabii ki seriler arasında farklılıklar oluyor. Bu da Hydromax, Hydroxtreme yedi Wideboy. Burada da beş modelimiz var. Bu küçük boy oluyor. Bu standart boy. Bu standart boy ama şişman model. Orta boy model ve on bir numaralı da en büyük boy oluyor. Ürünlerimiz iki yıl üretici garantisine sahiptir. Gördüğünüz gibi hepsinde farklı barkodlar var. Ee, farklı S N numaraları var. Ürün içeriğinden neler çıktığını görüyorsunuz. Bu el pompalı modeller, Comfort Pad, özel çantası, temizleme kiti, ölçüm ve e, duş askısı beraberdir artık. Bu şekilde size ulaşıyor. Tabii ürünler e, kapalı olarak geliyor size. Burada bir tane model Açık. Ben şimdi bunu çıkaracağım. Gördüğünüz gibi özel deri çantası içerisinde ürüne ait her şey bunun içerisinde size güvenle ulaşmış oluyor. Kullandıktan sonra çantasına koyarak e, güvenle e, dolabınıza veya herhangi bir yere koyabilirsiniz. Seyahatlerinize, uzun seyahatlerinize de yanınıza rahatlıkla götürebilirsiniz. Aynı zamanda kilit, tuş kilit var. Bu şu ikisini kilidi kullanarak bu ikisini şifreli olarak kilitleyerek kapatabilirsiniz. Böylelikle siz de gizliliğinizi sağlamış olursunuz. Zaten dışarıdan belli olmuyor. Ee, biz e, ayrıntılar web sitemizde var. Düzenli kullanarak etkisini görürsünüz. En az altı ay kullanım tavsiye ediyoruz. Her gün on beş dakika kullanım. Ee, ödeme yöntemlerimizde bir Aralık iki bin yirmi üç tarihi e, geçen gün e, web sitemize ekledik. Biliyorsunuz vade farkları çok yüksek olduğu için kredi kartlarında altı aya kadar peş, vade farkı almıyoruz. Buradaki komisyon oranı olan yüzde on altılık bir payı da yüzde on altıya yakın payı da banka havalesine indirim olarak ekledik. Sonuçta kredi kartıyla altı ay taksit aldığınızda bizden yüzde on altıya yakın bir komisyon çıkıyor. E, dolayısıyla banka havalesiyle de yüzde on altı indirime sahipsiniz. E, kredi kartıyla veya banka havalesiyle siparişlerinizi verebilirsiniz. Ayrıntılı bilgiler için bize danışmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.